Minişler kıskanç arkadaşım. İyi seyirler. Ay, evden de yeni döndüm zaten. Neymiş şu biraz tarabar. Aa! Au! Burası, burası ne, ne olmuş ki böyle? Zaten burada kap kalmış. Öf. İçim biraz tarafı var. Ne ya? dört yüz tane kupam var zaten. Gideyim şu gruplara bari. Oha! iki bin dört yüz otuz dokuz kupa mı? Yuh yani. Ben böyle bir şey beklemiyordum hiç yani. Bakayım şunun karakteri. O kadar fazla karakteri var ya. Lou bile var rapte. Bende Lou hiç yok. Hı. Yemin ederim bir sinir ediyorlar var ya. Çok sinirimi bozuyorlar yani. Bende neden o kadar karakter yok? Şuna bak. Tüm karakterlerim çöp. Bir Amber bile yok yani. Keşke. Ama ben deneyeceğim. on beş tane mega kutu açacağım. Oradan bir Lou Amber çıksın da görür kendisi. Au. Başlayalım. Bir kitap düştü yere. Çık sen de şuradan. on beş saat sonra. Türü çıkmadı. Neden bana kromatik karakter çıkmadı ki? Kromatik karakterin biraz çıkması zor. Ama yarım saat deneyeceğim. Vallahi böyle olmaz şey yani. Hadi düzelteyim şunu bari. Hı. Neden benim bu kadar fazla karakterim yok ki? <laughs> Ay pardon kızım. Eşyalarını düşürdüm. Hı. Sorun değil anne. Ay takım düşürdüm de pardon.
Ne oldu kızım? <laughs> Ne oldu kızım, neden ağlıyorsun? Benim o kadar çok az karakterim var ki bile bile çıkmadı yani. Ne güzel ha, kupaları varmış. E kızım, üzülmene gerek yok. Lakin senin de çok karakterin olur. on beş tane mega kutu açtım ama hiçbirinden kromatik karakter çıkmadı yani. Kızım onun biraz çıkması zor, sana söyleyeyim. Gerçekten ben de yani. Ben hep kromatik karakter aldım. Birkaç karakterim var sadece. on bir karakterim var yani. on bir, on bir. on bir karakterim var yani. Bu ne yani? Sinir bozucu. Hı, çık, çık git odamdan. Hı. Hı. Arkadaşlar özür dileriz. Annemin sesini devam edelim. Hı. Mutlu etmek için bir şey yapmam lazım. Zaman ya. Au. Ay, güzel suyun bari. on altı tane bir kutu açacağım. Bundan neler çıkartabilirim? Hı. Hani ben biraz dinleneceğim ya. Şurada bir gideceğim. Biraz on altı tane mega kutu. Biraz pas açacağım. Açtım. Şuradan bunu alacağım. Bundan kostüm alacağım. Açıyorum. Oo, Lou geldi. Kızım mutlu olacak. Oy, bir sürü karakter çıkacağım. Lenny yazdım burada. Oo, şu kromatik karakter geldi. Lou da geldi hem de. Colette geldi. Amber da çıktı. Ve burada bir kan var sanki. Hı. Ne, ne çıkması o? Ay kupan düştü. Ay kırılmadı bu ya. Kırılmıyor. Böyle kupalar zaten. Şunun yenisini alayım. Daha seviyesi.
Tamam. Tüm karakterleri de açtım. Kupalarını yüklettim. kırk bine yaptım. Kızım. Anne ben gitarla oynayacağım. Tamam oyna kızım. Dı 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 dı. Hmm. İnanmıyorum. Kupam yükselmiş. Nasıl oldu ki bu? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Kupalarım yükselmiş. <gasps> Bakın şuradaki karakterler. <gasps> Bir sürü karakterler açılmış. Elmaslarımı, paralarımı yükseltilmiş. Kostümleri de alınmış. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok güzel. Artık benim de biraz pası açılmış. Hem de bir sürü karakteri de almış. İnanmıyorum. Gerçekten çok güzel yani. Gerçekten çok güzel ya. Ay çok güzel ya. Bir de hep Brawl Stars'a geleceğim. Çok güzel ya. Ay çok güzel ya. Hmm. İnanmıyorum. Bir sürü karakter de açmış. Bakın ne açmış. Lobi açmış. İnanmıyorum. Her şeyin karakteri açılmış. Çok güzel. Artık kendi mega kutu açmış. Paramı sınırsız tutarmış. Çok güzel ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bunu beğenmişsinizdir. Çok aşağıdaki like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Burada ben Nutella. Şu kedi butonuna ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.